Çok dertliyim. Yardımına ihtiyacım var. Senden sadece adalet istiyorum. Aslı bana enişte demeyi. Koyunum kaçtı. Çok kötü bir bayram geçiriyorum. Berbat bir bayram. Tek isteğim mahşerden şekerliğimi kurtarmak. Ama vermeyi. Üstüne yattı galiba. Bir de baki dedi. Çok üzülüyorum. Ay. Beni dinlemeyi. Belki sen söylersin.
Evime gelmişsin. Benden adalet istiyorsun.
Bu niye böyle konuşuyor ki?
Üşütmüşüm biraz da.
Paltomuz da hiç ısıtmıyor abi. Sesi gitti yazık.
Pastil aldın mı Sacit?
Üç tane var ağzımda.
Ha. Hı.
Bana yardım et Sacit. Dostum olmanı istiyorum.
Güzel konuştun Burhan. Senden bir şey istemiyorum. Yarın öbür gün sen de bize bir iyilik yaparsın, ödeşiriz.
Bana enişte de o zaman.
Yok, sen bana baba de.
İyi. Nasıl olsa görüşürük. Ölsüne yakalanmak ya.
Ampul gitti demin.
Ha. İyi o zaman. Hadi iyi bayramlar deli onlar. Görüşürük.
Ne gerekiyorsa yapın.
Ne yapalım abi?
Ne bileyim ulan işte şekerlik mekerlik diyor ya.
Ayıp olmaz değil mi abi? Şekerliği ver falan diye.
Yani siz söylerseniz daha iyi olur. Ya ne olur şu çöpleri akşam yediye kadar kapıya bıraksalar.
Gönlünü ferah tut. Halledeceğim işini.
Sağ olun.
Sen de sağ ol.
Ee?
İşi oldu bile. Babana selam söyle.
Ay, bu apartmanın cimriliği de beni bitirdi ha.
Sacit, Bülent Bey şekerliği getirdi. Burhan'a teslim ettim. Minnettar olduğunu söyledi.
Vay. Oğlum ünümüz öyle bir yayıldı ki artık biz hiçbir şey yapmasak bile işler kendiliğinden çözülüyor. Ah, benim sesim bayağı düzeldi değil mi?
Abi içeride göbek atıyorlar.
İzninizle artık ben de bayram kutlamalarına katılıp ablamla biraz dans etmek istiyorum.
Tavla atalım mı Sertaç?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.